Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte K Y K'ya hazırlanacağız. Hazırsak oyalanmadan videoya geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Evet, hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Şöyle bir listem var. Bu listeden tek tek okuyacağım. Kategorilere ayırdım listeyi. Bir tarafta kişisel bakımla ilgili götürecekleriniz, bir tarafta teknolojik aletler, bir tarafta ıvır zıvırlar, bir tarafta şey, yaşamınızı sürdürürken ihtiyacınız olacak şeyler, bardak falan gibi. O yüzden o zaman kişisel bakım ürünlerinden başlıyorum. Şimdi zaten şampuan, saç kremi, diş fırçası, diş macunu, bunları hepimizin götüreceğine okeyiz. Ve zaten şöyle düşünün, yurda giderken taşınıyorum ama her şeyden birer tane götürüyorum şeklinde düşünebilirsiniz. Çok fazla ürün göstermeyeceğim sizlere ama birkaç tane böyle kampanyamsı şeyleri göstereceğim. Mesela bir tane diş macunu göstereceğim size. Hemen geliyorum. Göstereceğim diş macunu buydu. Colgate'in ikisi bir arada küçük boy. Yani küçük boy, orta boy diş macunu. E, Gratisten yirmi beş T L aldım. Kampanya vardı gratis kartlı. O yüzden iki tane diş macunu yirmi beş lira bayağı uygun. Çünkü ben bunun kırmızısını kullanıyorum normalde. E, Tek başına yüz lira. O yüzden bayağı bayağı uygun. Sonra e, hemen geliyoruz. Saç havlusu. Zaten e, bornoz. Bornoz konusunda ben şöyle yaptım. Bornoz çok kalın ve kuruması zor bir şey. Şimdi sonuçta e, değil mi, asılacağınız bir balkonunuz olmayacak vesaire. O yüzden ben de böyle çok ince olmayan ama çok da kalın olmayan havlular var. İlla ki evinizde misafir havlusu falan vardır. Onlardan iki tane aldım. Bunların kuruması daha hızlı olduğu için sonuç olarak kızlarla aynı odada kalacaksınız. O yüzden havlu götürmeyi tercih ediyorum ben bornoz yerine. Çünkü bornozlarım çok kalın, asla kurumazlar. Ee, el yüz havlusu birer tane, hatta iki tane, birer tane dediğim el yüz havlusu aynı şey. İki tane el yüz havlusu götürün. Bir tane de sabun kutusu aldım ben şöyle yine gratisten. on iki lira mıydı, on beş lira mıydı, neydi çok hatırlamıyorum. Fişi şu an bulamadım, o yüzden söyleyemeyeceğim. Bir de bunun içine Dove'un katı sabununu aldım şöyle. Yani sıvı sabun alacaktım ama çok yer kaplayacağı için, bir de hani e, dolaplarınız, banyodaki dolap raflarınızın yüksekliği çok fazla olmadığı için o yüzden kalıp sabun alıp kutunun içine koymayı tercih ettim. Ee, onun dışında tırnak makası, cımbız, bunların zaten ihtiyacınız olacağını, törpü mörpü, bunlar sizin kişisel bakım ürünleriniz olduğu için biliyorsunuzdur. Hani kalkıp size makyaj malzemenizi götürün falan dememe gerek yok diye düşünüyorum. Ee, onun dışında kişisel bakım ürünlerimiz bu kadar. Ha, duş jeli falan da var. Dediğim gibi onları zaten biliyorsunuzdur. Onun dışında isterseniz saç toniğinizi falan varsa götürebilirsiniz. Bu kadardı kişisel bakım. Şimdi biraz da teknolojik aletleri geçelim. Vazgeçtim. Teknolojik aletleri en sona bırakacağım. Çünkü şu an telefon ütünün üstünde duruyor. Ütünün kutusunun üstünde duruyor. O yüzden onu en son göstereceğim. Onları en son göstereceğim. Şimdi böyle ıvır zıvırlara gelelim biraz. Ivır zıvır demeyeyim de ihtiyacınız olacak ama belirli bir kategoriye sokamadığım ürünler. Mesela asma kilit. E, yurtlarda çok fazla hırsızlık olayı oluyor. Bunun önüne geçemezsiniz. Çünkü sanırım çoğu yurtta, yani kilitlenen illaki vardır. Odaların kapısı dahi kilitlenmiyor. Yani odanız tüm yurda açık.
Ee, o yüzden de asma kilit mutlaka şart. Umarım, umarım gittiğiniz yurtta e, bazanın altı açılıyordur. Çünkü genelde hangi videoyu izlerseniz izleyin çoğu insan e, tüm eşyalarını bazanın altına koyup bazayı kilitlemeyi tercih ediyor. Kıyafetlerinizi kilitleyemezsiniz. Yani dolap tek kapaklı olduğu için onu bir yere kilitleyemezsiniz. Kıyafetleriniz Allah'a emanet. Onun dışında çoğu insan dediğim gibi e, şey bazanın altına depolama. De, ayrıca koyacak eşya açısından büyük bir depolama avantajı. Umarım bazanızın altı açılıyordur ve kilitleme mekanizması vardır. Yani asma kilit götüreceğiz. Asma kilitler çok çok yardımcı olacak size bu konuda. İsterseniz valize koyup valizin e, fermuarlarını birbirine kilitlersiniz. Bu size kalmış. Ama kalkıp da kocaman asma kilit almayın. Küçük boy, ben yanına fotoğraflarını koyarım boylarını. Onlardan alın. Bir de bir tane uzun şöyle, bu peçetelik ama böyle uzun başı olan yine küçük boyutu olan bir asma kilit de alırsanız, çünkü bazanızın kilitleme mekanizmasının ne kadar büyük bir asma kilit gerektireceğini bilmiyorsunuz. O yüzden bir tane de böyle bir üç dört tane asma kilit götürün yanınıza. Çünkü kimseye kimseye eşyasını çaldırmak istemez. Biz enayi miyiz? Ee, onun dışında kutu ve düzenleyici. Yani kutu ve düzenleyici orada sizin çok büyük bir hayat kurtarıcınız. Ben bu arada hiç yurda gitmedim. Birlikte hazırlanıyorum zaten ama izlediğim videolardaki cümleleri size aktarıyorum. Mesela şöyle kutular. Hemen izninizle kalkıyorum. Böyle bez kutular götürebilirsiniz. Şöyle. Ya da böyle bildiğimiz karton kutu götürebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben iki türlü de götüreceğim. Aynı zamanda düzenleyici ve kutulara gelmişken e, hurçlar konusuna da gireyim. Şöyle ki tabii ki de koskocaman evde yorganlarınızı koyduğunuz hurçlardan değil de böyle hurçların şöyle boyutları var. Bu en küçük boyutu, böyle ekranda büyükmüş gibi durumuna bakmayın. Şu en minik boyundaki hurçlardan alıp oraya işte bir tane hurda çoraplarınızı, bir tane şeye atletlerinizi falan fistan olacak şekilde iç çamaşırlarınızı koymak için hurçları çok öneriyorlar. O yüzden ben de üç tane aldım. iki beyaz bir mavi olmak üzere. İsterseniz tek hurca da sığdırabilirsiniz. İsterseniz ilk gösterdiğim beyaz mesela, ay beyaz diyorum. İlk be- gösterdiğim bez kutuya ben çoraplarımı koyuyorum mesela. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Onun dışında kutular ve düzenleyiciler, işte makyaj düzenleyici, böyle böyle bölme bölme oluyor kare. Çorap falan koyarsınız, takı koyarsınız. O yüzden düzenleyiciler çok önemli. Çünkü sizin hiç rafınız olmayacak. Büyük ihtimalle beşinci veya altıncı tip yurda geldiğiniz, girdiğinizi varsayıyorum. Bir tane yatağınızın başında çekmece, iki tane çekmece, dolabınızda full askılık, iki tane de raf olacak altta büyük ihtimal. O yüzden hiç raf sisteminiz olmayacağı için düzenleyici kutular çok çok önemli. Onun dışında askılar. Ben nasıl askı aldım? Geniş askı aldım. Çünkü siz bu askılara ceketlerinizi, montlarınızı asacaksınız. O yüzden kısa askılar tutmaz, düşerler. O yüzden şöyle askı aldım.
Kaçlı kız bu? üç, altı, yedi, sekiz. sekizli evden de götüreceğim. Bir on iki on üç tane götürmeyi planlıyorum. Çünkü henüz daha hiçbir şeyimi hazırlamadım. Onun dışında askı konusuna da denelim. Çünkü dolabınızda bir tek askı alanınız olduğu için askı çok önemli. Yani onun için dikiş kutusu. Dikiş kutusunda çok böyle wow önemli bir şey değil. Bir tane siyah, bir tane beyaz iplik, bir tane iğne alıp götürebilirsiniz. İlla set almanıza gerek yok. Çok da ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum ama e, sürekli götürün götürün diye her videoda götürün dedikleri için ben de aldım tabii ki. Başka kirli sepeti. Şimdi kirli sepeti konusu şöyle oluyor. Bir saniye. Video çok uzun olmuştu, o yüzden durdurdum. Ee, kirli sepeti konusu şöyle. Bir tane çok küçük bir, çok küçük, iki tane poşet alın. Bir tane poşete kirlilerinizi koyun. Ötekini de şeye götürün. Çamaşırhaneye indiğinizde elinize taşımak için şöyle bir bez poşet, büyük bir bez poşet alın. Yani hem taşırken daha kolay olur diye söylüyorlar. Dışarıdan çok ses geliyor. Ama ben öyle yapmak yerine şöyle bir şey yaptım. Bir tane bez, ay, kirli sepet aldım. Biraz büyük aldım. Bu konuda bir tık pişman olabilirim. Ama bunun böyle ağzını kapatıp poşet gibi böyle tutup götürebiliyorsunuz. O yüzden ben böyle bir şey aldım. Hem iki tane çanta ayrı ayrı almak yerine direkt alırım götürürüm diye düşündüm. Bir daha aktarma vesaire uğraşmamak için. Ama benim kirli sepetimin boyutu bir tık büyük. Yani şöyle düşünün. Bir tek sizin kıyafetleriniz olacak ve hani en kötü iki haftada bir yıkayacaksınız zaten. Ne kadar doldurabilirsiniz ki diye bir düşünün. Onun dışında kirli sepetiyle ilgili söyleyecek başka bir şeyim yok. Hurcu söyledim. Ee, ev terliği ve tuvalet terliği. Ee, eğer yurttaki oda arkadaşlarınızla iyi anlaşırsanız, daha doğrusu yüzde doksan dokuz iyi anlaşmasa bile odanın içerisinde e, ev terliğiyle gez, gezmeyi, ay- ayakkabıyla gezmemeyi yapıyorlar. Konuşamadım. Odanın içinde ev terliğiyle geziyorlar. Bir tane duştayken veya banyodayken tuvalet terliği yanınıza götürün. İki tane terlik. Ee, terlik geçen tuvalet terliği Gratis'te yirmi altı liraya görmüştüm. Ben daha henüz almadım ama gördüğümde söyleyeyim. İndirimdeydi. Başka sıcak su torbası. Özellikle soğuk bir yerdeyseniz veya karnı çok ağrıyan biriyseniz kesinlikle unutmayınız. Onun dışında yağmurlu bir yerdeyseniz şemsiye. Bu arada ben Kırşehir Bilgisayar Mühendisliği kazandığım için Kırşehir'e, yani İç Anadolu'ya gidiyorum. Yani çok soğuk. E, soğuk havadan da nefret ederim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu kadar da ıvır zıvırlarımız. Unuttuğum bir şey olursa mutlaka mutlaka kenara eklerim veya alt yazı olarak eklerim. Merak etmeyin. Onun dışında şimdi kişisel yaşam hani şeye gelelim. Neler götüreceğiz? Bir tane normal su içeceğiniz bir bardak ya da bir tane plastik veya cam tercih size kalmış. Mesela plastiğin içi koktuğu için ben plastik tercih ediyorum. Su matarası. Bu bardak bizim su içmemize veya e, evet direkt su içmemize işe yarayacağımız bir bardak veya matara. Bir tane kupa. Bu işte çay, kahve içerken veya işte kola içerken sallıyorum kullanacağınız bir kupa bardak. Bir tane termos. Termosu mutlaka götürmenizi tavsiye ederim. Çünkü zırt pırt aşağı inip sıcak su almak veya Ne bileyim çorba morba koyarsınız, bir şeyler yaparsınız. Termosu mutlaka alın. Bir tane kase, plastik büyük bir kase götürün diye çok e, söylüyorlar. Herhalde ne bileyim aldığınız yiyecekleri falan koyarsınız diyedir. Ee, onun dışında ıslak mendil. Zaten e, hem ıslak mendil hem toz bezi. Aslında ben normalde toz bezi alır e, yeter diye düşünüyordum. Çünkü e, mesela ilk gittiğinizde dolapları falan sileceksiniz tabii ki. Onun dışında sürekli masanız kirlendiğinde falan toz beziyle silersiniz ama şöyle düşünün. Bir el beziniz falan olmadığı için ıslak mendil de şart. O yüzden ikisini de alın bence. Ya da toz bezi almayıp direkt ıslak mendil alın ama bu sefer de ıslak mendilleriniz çok çabuk biter. O yüzden ikisini de alın bence. Ama işte peçete ve tuvalet kağıdını söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Saklama kabı. Nasıl bir saklama kabı? Küçük plastik bir saklama kabı. Böyle şimdi yurtlarda yemekhanedeki yemekleri yukarı çıkartmak yasak olduğu için ve gece acıkırsanız falan fistan diye bir muhabbet olacağı için atıştırmalıklarınızı saklayabileceğiniz bir saklama kabı. Çünkü çoğu yurtta yukarı, bazı yurtlarda yemekhaneden yukarı yemek çıkartmak yasakken bazılarında direkt odalarınızda yemek bulunması yasak. Dünyanın en saçma şeyi, gece acık. Gece acıkamaz mıyım yani? Çok saçma. Sakinim. O yüzden atıştırmanızı, atıştırmalıklarınızı saklayabileceğiniz bir saklama kabınız mutlaka olsun. Onun dışında tabak, çatal ve kaşık. Bıçak e, çoğu yurtta yasaklama ama yani kalkıp da şey kasap bıçağı götürmeyin. Meyve bıçağı, kahvaltılık bıçaktan bahsediyoruz. Onun dışında bir de şunu unuttum. E, kapı askılı. Sonuçta siz havlularınızı falan fistan buna asacaksınız banyoda. O yüzden bir tane de kapı askılı almayı unutmayınız diyorum. Ee, başka unuttuğum bir şey var mı diye hemen bir kontrol edip geliyorum. Şu an için unuttuğum bir şey yok bu kategorilerde. Bu arada şimdi ben çoğu şeyimi bir milyonculardan, pazardan falan filan aldığım için ya da böyle marketlerden aldığım için trende olan çok fazla bir şey almadım. Ama aldığım şeylere benzer şeyleri linkleyeceğim. Bir de bir de tamam şu an gözümün önüne geldi. Valiz düzenleyici aldım. Şöyle bir valiz düzenleyici set ve en büyükten küçüğe, orta boya, kare şeklinde. Bir de böyle beş şeklinde üç tane yine küçük, orta ve büyük olmak üzere beş tane çanta var. Genelde hepsi aynı valiz düzenleyicinin. Trendyol'da kırk beş liraya görmüştüm zamlanmadıysa. Onu da linke eklerim. Valiz düzenleyiciyi neden aldım? Bir kere ayakkabılarınızı koyacaksınız. Poşetlere koyup koyup koymak yerine bir tane şöyle büyüğe, buna mesela iki tane ayakkabı, hatta zorlarsanız üç veya iki ayakkabı bir terlik rahat sığar. O yüzden bunları aldım. Bunlara mesela işte ojelerimi falan fistan koyarım diye bunları aldım. Bunlara çünkü çok bir şey sığmaz. Ama şu büyüğe terliklerinizi de koyabilirsiniz mesela. Valiz düzenleyiciyi şöyle düşünün. Hem valizimde düzenli olur hem de direkt çıkartır yerleştiririm. O şekilde dolabımda durur diye düşündüm. Eğer ayakkabılarınız yoksa. Bazı yurtlarda ayakkabılık da olmuyor çünkü.
Onun dışında bir de e, çok saçma ama lavanta yağı aldım. Çünkü gittiğiniz yurtta çok fazla sivrisinek olabilir. Sivrisineklerle lavanta yağından nefret ettiği için gratisten şöyle sprey bir lavanta yağı aldım. Çok da güzel kokuyor. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Artık teknolojik aletlere geçebiliriz. Şimdi teknolojik aletler. Zaten bilgisayarınızı falan eğer götüreceksiniz ilk dönem, bilgisayarınıza çok iyi sahip çıkın. Bilgisayar çaldırırsam herhalde oturur ağlarım çünkü. Onun dışında mesela benim gibi bilgisayar mühendisliği okuyorsanız ve bilgisayarla çok işiniz olacaksa bence mutlaka üçlü priz ya da çoğu yurdun yatağının yanında artık priz olduğu için hem de hem masada hem yatakta. O yüzden de priz çoğaltıcı. Çünkü hem bilgisayar hem telefonla aynı anda işiniz olduğunda şarjınız olabilir. İkili priz çoğaltıcı da yeterlidir. İlla otuz metre e, üçlü priz almanıza gerek yok. Bence priz çoğaltıcı uygun fiyatlı bulursanız alabilirsiniz. Onun dışında saç kurutma makinesi. Ben e, şöyle gittim kuaför malzemesi satan yere. En ucuzundan böyle iki yüz liraya, burada yazıyor zaten. Bir tane şu, şu markanın saç kurutma makinesini aldım. Konuşamadım. Gayet de iyi kurutuyor. Yani saç kurutma makinesine çok da bol bir para vermenize gerek yok diye düşünüyorum. Durumunuz yoksa eğer. Onun dışında başka ne varmış hemen okuyorum. Düzleştirici maşa. Ben şöyle bir şey yaptım. Siz böyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Ta yıllar önce ama düzenli olarak hala yüz bire geliyor. Hem düz, düğmeye basıyorsunuz hem düzleştirici hem ötekine basıyorsunuz maşa oluyor. Hem düzleştirici hem maşa, ikisi bir arada. Ben onu götüreceğim. Çünkü yurda eşya götürürken hem çok hem de az eşya götürmemiz gerekiyor. Bu çok kategoride az eşya götürmemiz gerektiği için, çünkü bir, bir süre sonra illallah ediyormuşsunuzdur. O yüzden ikisi bir arada olanı götürüp kurtulayım dedim. Ayrı ayrı taşımayayım. Onun dışında şimdi ütüyü göstereceğim size. Hemen e, şu kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet, ütü olarak ben buharlı ütü alacaktım. Böyle kalkıp kazanlı ütü almayacaktım. Şöyle bir makine şeklinde. Hatta açıp göstereyim konuşurken nasıl bir şey olduğunu. En uygun gratis'te gördüm. İnternette daha pahalıydı. İndirimli üç yüz elli hatta üç yüz liraya kadar düşüyor. Ben ilk gördüğümde iki yüz elli liraydı ama tabii ki her şey her geçen gün zamlandığı için. Şöyle bir ütü. Ütüyü kullandım da oldukça kullanışlı ve bence yeterli. Yani kalkıp bununla kaşa kaban falan ütüleyemezsiniz zaten. Onları unutun. Böyle bir de başlığı var. Şöyle tüylü kazaklarınızı falan ütülerken onları böyle tarayarak ve şuranın kirlenmemesini sağlayarak ütülüyor. Bir tane böyle su koymak için haznesine şeyi var. Kullanımı çok kolay. Basıyorsunuz, ütülüyor. İyice gerdirdiğiniz zaman ütülüyor. Mesela bir gömlek ütüleyeceksiniz. İyice gergi, gerdirdiğiniz zaman bildiğiniz karışıklık bırakmıyor. Ama şimdi gerdirmezseniz de çok da wow bir etkisi yok. Onu söyleyeyim, mutlaka gerdirin. Ben çok beğendim. Çok da pratik yani.
İki kere aynı yerin üstünden geçiyorum buharla. Orası dümdüz oluyor artık. O yüzden size de tavsiye ederim. Çünkü ütüler çok pahalı. Ama uygun fiyatta bulursanız siz normal ütü alabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı herhalde diye düşünerekten şimdi asıl işe gelelim. Biz bunları neye koyup götüreceğiz? Valize. Ben nasıl bir valiz aldım onu göstereyim. Evet, yerdeyiz. Ben valiz olarak nasıl bir valiz tercih ettim? Normal şartlarda e, bazıları benim gibi yapıp bir tane çok büyük valiz, bir tane de orta boy veya küçük boy valiz. Bazıları da hani sallıyorum üç tane orta boy valiz götürüyor. Ben ne kadar az valiz o kadar çok eşya sığdırayım şeklinde düşünerekten bir tane battal boy valiz, bavul. Hangisini söyle kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben valiz diyeceğim. Ağzım öyle alışmış. Bir tane şöyle içine iki tane benim sığabileceğim bir battal boy valiz aldım. Şöyle normal şartlarda dışını böyle değil bez alın diye herkes, ben izlediğim her videoda böyle söylüyorlardı. Ama ben şöyle neden almadığımı söyleyeceğim. Neden bez alınması lazım bunu söyleyeyim. Çünkü birincisi bunlar kırılabilir. İkincisi bez valizleri her şeyi sokuştura sokuştura sığdırabiliyorsunuz. Üçüncüsü sanırım bez valizler bazadan alsa daha çok sığıyormuş. Bunlar sığmıyor diye bir söylenti var. Umarım yalandır. Peki neden bunu aldım bile bile? Hemen gösteriyorum. Bakar mısın? Benim bacağım bir metre iki santim, benimle aynı boyda. Evet, arka kameradayız. Neden böyle bir valiz aldım? Çünkü bulduğum tüm valizlerin bu kısım alt kısım ya, burayı kullanabiliyorum ama üst kısmını kullanamıyorum. Bu tarz valizlerde gördüğünüz gibi aslında totalde iki valiziniz varmış gibi şöyle zımbalayarak birbirine iki valiziniz varmış gibi kullanabilirsiniz. Ben şahsen buraya tüm kıyafetlerimi, buraya da mont, ceket, ayakkabılarımı, makyaj malzemelerimi falan fistan koymayı düşünüyorum. Bu şekilde daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Neredeyse bir valiz daha fazladan ama uğraşmadan tek valize sığdırıyorsunuz. Ben de orta boy valizim var. Ona da böyle işte bu götüreceğimiz duş jelleri falan filan onları koyacağım. Buraya da sadece kıyafet, makyaj, kozmetik, ayakkabı, ceket falan. Valiz alırken şunu unutmayın. Kıyafetleriniz çok yer kaplamıyor olabilir. Benim de çok fazla böyle duygu özaslan değilim. Çok fazla kıyafetim yok. Ama bir mont zaten valizin yarısını kaplayacak. Bunu düşünün. Ayakkabılar valizin yarısını kaplayacak. Bir bot iki spor ayakkabı götürseniz bile hani valizin üçte birini ayakkabılar kaplayacağı için kıyafetlerinizi sığdırmanız çok zor. O yüzden bunu düşünerek bez de alsanız en büyük boy valizi almanızı öneriyorum. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bulabildiğim kadar ürün linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda videoda saydığım şeylerin listesini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Bilerek bunu videonun başında söylemedim ki izlemeden S S alıp videoyu kapatmayın diye. Videonun sonunda söylüyorum. Ama aldığım ürünlerin listesini açıklama kısmına ekleyeceğim listemi. Ve bir de şeyleri ekleyeceğim. Bu size hiç makyaj düzenleyici falan göstermedim ama yanımda götüreceğim makyaj malzeme düzenleyicilerimi açıklamaya koyacağım. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.